Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bugün paragrafın önemli konularından biri olan düşüncenin akışını bozan cümle ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu tip soruda soru şekli olarak karşımıza nasıl gelecek? Bize bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırılmış cümleler verecek ve bu cümlelerden bir tanesi düşüncenin akışını bozacak ve bizim bu cümleyi bulmamız istenecektir. Peki buradaki mantığımız nedir? Düşüncenin akışını bozan derken neyi kastediyor? Şimdi arkadaşlar bir musluğu açtığınızda musluktaki akan suyun bir akış yönü vardır değil mi? Eğer parmağımızı bu suya dokundurduğumuzda onun akış yönünü değiştiririz. Peki parmağımızı çektiğimizde tekrar aynı yönde akışı devam etmektedir. İşte paragrafta ise bu cümlelerden bir tanesi konu itibariyle, ana düşünce itibariyle, bakış açısı itibariyle, olaya başka bir boyut kazandırması itibariyle akışı bozacak ve bizim bunu bulmamız istenecek. Bunu yaparken nelere dikkat edeceğiz? Şimdi bize verdiği cümlede ne anlatıldığını tespit etmek için konusu, mesajı açısından verilen cümleleri bir iki kelimeyle özetlemeye çalışacağız. Yani kendi cümlelerimizle çevireceğiz ki paragrafta anlatılanlara, anlatılanlara hakimiyetimiz yüksek olsun. Bunu yaparken e, bir iki cümle, e, kelimeye çevirdiğimiz, yani o cümleyi bir iki kelimeye kısalttığımızda hangisi farklıysa farklı olana ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Çünkü bizim aradığımız e, bakış açısı itibariyle olaya farklı olan cümleyi seçeceğimiz için farklı olanı seçip oradan çıkarmaya çalışacağız. Tabii bunu yaparken bazen soru e, hayal ettiğimiz gibi ya da beklediğimiz derecede kolay olmayabiliyor. Biraz daha ayrıntıya dikkat etmemiz gerekebiliyor. Yani e, konusu mesela konusu değiştiğinde çok rahat anlayabilirsiniz. Ancak e, aynı konuyu işleyip farklı bir boyutunu boyutunu ele aldığında bunu fark etmek için biraz ayrıntıya dikkat etmemiz gerekecek. Peki düşüncenin akışını bozan cümlede az önce de ifade ettiğim için ifade ettiğim gibi konu da değişebilir. İşte düşünce de değişebilir. Farklı bir bakış açısı da getirebilir. Olaya başka bir boyut da kazandırmak amacıyla bir şey ifade edilebilir. Yani anlattığı şeyin dışında bunları yapar. O zaman bu tarz cümleler akışı bozacak, bozacaktır.
Diğer dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi cümleler birbirinin devamı mı? Örnek veriyorum, iki numaralı cümle akışı bozduğunda ne olması lazım? Birden sonra üçü okuduğumuzda birbirinin devamı niteliği taşıması lazım. Ya da biz akışı bozanı tespit etmeye çalışırken birden sonra ikiyi okuduk, devamı gibi değilse burada kafamızda bir soru işareti oluşması lazım. İşte ikiden sonra üçü okuduk, üçten sonra, yani cümleler birbirinin devamı mı? Birbirine işte atıfta bulunarak ya da bağlaçlarla ama fakat lakin ya da bir deyim e, zamirler kullanarak birbirine bağlamış mı? Birbirinin devamı olup olmadığını tespit etmek önemlidir. Bu cümleler birbirine açıklar ve tanımlar. Yani birinci cümlede bir şey söylediğinde ikinci cümle bunu açıklamaya başlar, tamamlamaya çalışır, örnek vermeye çalışır. Onun için birbirine açıkladığını ve tamamladığını unutmamamız gerekir. Bağlayıcı unsurlara dikkat, çünkü bu ne yapıyordu? Üste söylediklerini, örneğin birinci cümlede söylediği bir ifadeyi ikinci cümlede toparlayabiliyor. Burada da olduğu gibi işte ya da bir cümleyi buyla vesaire bu tarz sözcüklerle kısaltabiliyor. Üst cümleye, yani kendinden önceki cümleye bağlayan unsurlara, bağlayıcı unsurlara dikkat etmek soruyu çözmemize yardımcı olacaktır. Akışı bozandan sonra devamı yok. Yani ne demek bu? Diyelim ki üç numaralı cümle akışı bozuyorsa üçten sonra devamı yok. Yani az önce dedik ya, birbirine bağlaması gerekiyordu. üçü dörde bağlamayacak. Güm diye kesilecek, bitecek gibi. Aksine bunu çıkardığında ikiden sonra dördü birbirine bağlayacak. Akışı bozanı çıkar ve oku. Niye? Çünkü o bağlantıyı görmek için. Örneğin iki numaralı akışı bozdu. Ben iki çıkardım. Birden sonra üçü okuduğumda birbiriyle bir bütün gibi, devamı gibi olacağı için burada iki numaralının akışı bozduğu ortaya çıkacaktır. Şimdi bu söylediklerimizi soru üzerinden pekiştirmeye çalışalım. Bu parçada numaralandırılan cümlelerden hangisi paragrafın akışını bozmaktadır? Bakalım. Spor yapmanın sağlıklı bir yaşam sürmek isteyen her insan için vazgeçilmez bir unsur olduğu günümüzde herkes tarafından kabul edilmekte. Yani sporun e, hemen kendi cümlelerimize çevirdiğimizde ne oluyor? Sporun yaşam için önemli bir şey olduğu üzerinde duruyor. Bu cepte. Zaten bu giriş cümlesi bir buradan başlatmış. Spor vücudun organik direncini arttıran, sistemlerin fizyolojik kapasitesini geliştiren, bu kapasiteyi koruyan ve devam ettiren bir uğraşı. Yani sporun ne yaptığını, ne işe yaradığını, bir niçin bizim için vazgeçilmez olduğunu ne yaptı? E, zaten ilk cümleye bağladı, devam ettirdi.
Dünya Sağlık Örgütü de on sekiz altmış dört yaş grubu yetişkinler için haftanın beş günü en az otuz dakika otuz dakika orta şiddette spor yapmasını sağlıklı bir yaşam için önermekte. Bunun önemli bir otoriteyi de burada ne yaptı? Örnek gösterdi. Çünkü öneminden bahsetti ve Dünya Sağlık Örgütü gibi önemli bir kuruluşun bunu desteklediğinden bahsetti. üç numaralı cümlede yani bağladı arkadaşlar. Bilinçsiz yapılan ve özellikle risk altındaki kişilerin herhangi bir sağlık kontrolünden geçmeden spora başlaması ani ölüme kadar varabilen sonuçlara neden olabilir. Birden sporun olumsuz bir etkisini, yani bilinçsiz yapıldığında ortaya çıkacak kötü durumlardan bahsetmeye başladı. Olayın başka bir yönüne deva-, e, geçiş yaptı burada. Normalde biz neyden bahsediyordu paragrafımız? Cümlelerimiz arka arkaya geldiğinde sporun önemli olduğunda yapılması gerektiğini, bununla ilgili kurum örneği verdi. İşte, e, Dünya Sağlık Örgütü'nü. Ancak üç numaralı cümleye geldiğinde doğuracağı olumsuz sonuçlardan bahsetti. Bir de dörde bakalım. Spor yapmadan sürdürülen yaşam, yaşamda vücut fonksiyonları yavaşlar. Bu da yaşam kalitesini düşürür diyor. Yani burada Dünya Sa- Sağlık Örgütü'nün de on sekiz altmış dört yaş grubu yetişkinler için haftanın beş günü en az otuz dakika ortalama spor yapması sağlıklı bir yaşam için önermekte diyor. Ve bunu gerekçelendiriyor burada. İşte sağ, yaş, e, ne diyor? Spor yapmadan sürdürüz yaşamda vücut fonksiyonları yavaşlayacağını, bu da yaşam kalitesini düşüreceğini destekledi. Yani üç numaralı cümle olaya farklı bir bakış getir-, e, bakış açısı sunduğu için paragrafın akışını bozmaktadır. Başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Bu parçada yine aynı mantıkla paragrafın akışını bozan cümleyi bizden istiyor. Toprak ağaçlar için zemin, su ve besleyici, besleyicileri sağlar. Ağaçlar ve diğer bitkiler ise toprak oluşumu için gerekli organik materyal. Yani toprak ve ağaç arasındaki ilişkiden bahsediyor. Birbirini desteklediğinden bahsetti. Kısalttık cümlemizi. Yani uzun uzun söylediğime bakmayın. Yani toprak ve ağaç arasındaki ilişki üzerinde durdu. Bununla birlikte, bakın zaten bununla birlikte derken ne yapıyor? Kendinden önceki cümleye bu ifadeyle ne yapmış oluyor? Bağlamış oluyor. Bununla birlikte topraklar ve ormanlar arasındaki ilişki bu ifadeden daha karmaşıktır. Daha karmaşık diyor ve devam ettiriyor. Ormanlar ve ağaçlar tarımsal üretim, tarımsal üretim için gerekli çevre koşullarının korunmasına yardımcı olarak gıda güvenliğine önemli bir katkıda bulunurlar diyor. Yani daha ötesi dediği için ne yaptı? Bir adım öteye götürmek durumunda kaldı ikide.
üçe geldiğimizde ağaçlar hem mikro iklim hem de küresel iklim üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptı? Ağaçlar ve iklim arasındaki ilişkiye geçti buradan. Değil mi? üç numaralı cümleye geçtiğimizde ağaçlar ve iklim arasındaki ilişkiye değindi. Peki dörde baktığımızda toprağı stabilize eder, erozyonu önler, suyun toprakta depolama kapasitesini arttırır, hava ve toprak sıcaklık, sıcaklıklarını e, düzenler. Şimdi arkadaşlar dört numaralı cümlemiz eğer akışı bozuyor, e, üç numaralı cümlemiz, düzeltiyorum. üç numaralı cümlemiz akışı bozuyorsa biz ikiden sonra dördü okuduğumuzda aralarında bir bağlantı, bir geçişkenlik olacak. Şimdi üç numaralı cümleyi çiziyorum. üç numaralı cümleyi çiziyorum. Kendimce üç dedim. Bakalım doğru bulmuş muyum? Ne yapacağım? ikiden sonra dördü okuduğumda bir bağlantı olmak zorunda. Ormanlar ve ağaçlar tarımsal üretim için gerekli çevre koşullarının korunmasına yardımcı olarak gıda güvenliğine önemli bir katkıda bulunurlar. Toprağı stabilize eder. Bakın örneklemeye başladı. Erozyonu önler, suyun toprakta depolanma kapasitesini arttırır, hava ve toprak sıcaklıklarını düzenler dedi arkadaşlar. Ne yaptı? ikiden sonra dördü getirdiğimizde gayet güzel bir bağlantı sağladı. Şimdi arkadaşlar akışı bozan cümle ile ilgili öğrencilerimiz genellikle sıkıntı yaşıyor. Akışı bozan ve paragrafı ikiye bölme ile ilgili. Paragrafı ikiye bölme ile ilgili soru son beş yılda gelmiş arkadaşlar. Yani liseye geçiş sınavlarına gelmiş. Ancak şunu da söyleyeyim, sizin için iyi bir haber. E, akışı bozanla ilgili son beş yılda e, liseye geçiş sınavlarında böyle bir soru sorulmamış. Ancak bu demek değil ki çıkmayacak anlamına gelmez. Bu sene sürpriz yaparlar, sorabilirler. Akışı bozanda şuna dikkat etmeniz gerekir. Paragrafa, paragraftaki o cümlelere hakim olup birkaç kelimeyle kendi kelimeni, cümleleri, o cümleleri kendi kelimelerinizi çevirdiğinizde ne yapacaksınız? Olaya biraz daha hakim olacaksınız. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.